Yepyeni bir videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Ben CRos. Şu an efsane arı kıyafetimle Erangel'de en çılgın, en sevilen yer olan Georgopol'a doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Gelen giden var mı diyeceğim. Bakalım şöyle gelen giden kimseyi göremiyorum ama paraşütler açılınca belli olur zaten, merak etmeyin. Hemen şöyle süzülelim aşağı doğru. Bak gördünüz mü, paraşütler açıldı, belli oldu. Onlar, ben şuraya atlayacağım. Çünkü onlar oraya atlıyor. Ben de şuraya atlarsam daha iyi olur benim için. Bir dakika, onlar geldi. Oğlum çok karıştı, hayır ya, oraya ben atlayacaktım kankam. O adamlar silah bulursa hiç iyi şeyler olmaz. Şunun içinde silah var mı? Silah buldum. Gel gel gel, şimdi gel. Hemen çık şuradan. Tamam, onu aldım. Dur bir dakika. Onu keşke Öleceğim mi kanka artık? Önümde de adam var. M16 var. Onun elinde M762 var. Gitsem mi ki yanına? İki vurdum, baydım. Çok güzel. Sende silah mı var? VSS olsun. M762 bana lazım kankam. Ver şunları hemen. Tamam. Bir an ölmeyeceksiniz zannediyorum bunun. Sakin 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 dur. Kili aldı, benim kili aldı. Keşke vursaydım adamı. DP ile geliyor. Onu da aldım, hemen cam basmam lazım. Canım çok az. O bottu zaten. Killeri verin. 556 var mı sizde? Tamamdır. 5 leş. Şurada bir tane M4 olsa çok güzel olacak. 4'ü şunu tak, tamam. Önümde adamlar var hala. Şimdi onlara doğru bir gidelim sizlerle.
Şu lazer var. Tamam. Yeleğimiz birinci seviye. M4'te bulduk. Çok güzel. Öldüm. Ölmedim bak. 2-3 seferdir ölümden dönüyorum bak. Çok kötü şeyler oluyor. VSS nereden sıkıyor ki şu an? Ah kankam bir görsem seni. Osman, Osman. Ölmedi, bunun takım arkadaşı var. Şuradaki M4'ü almak için çıktım buraya da. Şunu da var. Hasar işlemiyor mu böyle? Var mı sende bir şeyler? Var. Çok güzel. Tamam, burası bitti bence. Tepelerde adam yoksa tabi. Tamam, burası bitmiş. Yani bak tam bitti diyorum. Dedim zaten tepeyi iyice kontrol edelim diye. Sen bir daha kafanı gösteremezsin bence. İlla göstereceksin. O kili sana vermem. Öyle düşünüyorsan yanılıyorsun. En üstte, en üstte tepede. Ben seni nasıl görebilirim? Buradayım, burada. Ya gördün mü? Dikkatli bak biraz daha. Buggy duruyordu. Buggy var mı bakalım. Önümden bir tane şey koşuyor. Adam koşuyor. Bottur herhalde. Keşke şarjörü değiştirseydin. Agam öleceksin mi artık? Ben ona buradan sıktım. O da önümdeki yerlerden. Aynen bot değil demiştim. Arkadaşların nerede arkadaşların? Arkadaşlarını götür. Beni arkadaşlarına götür. Tamam, bunun arkadaşları var. Kalabalık burası. Bunun arkadaşları var. Burası kalabalık.
Bir dakika, bir daha geç şuradan. Şuradan bir daha geç. Aga be, tutturamadım. Hangarın arkasındalar. Bir tane adam var şurada. Gitmeye çalışsam beni geçirir mi ki acaba? Gidiyoruz bakalım. 4 kişi olabilirler. Bayağı kalabalıktı çünkü orası. Bayağı kalabalıktı ama. Ben biliyordum kardeşim. Arkamda bir tane adam olduğunu biliyordum. Susturuculu Scar. Kaç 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 kaç, seni görmesinler, kaç. Önümdeki hangardalar. Can çok az. Rush. Çok güzel 1v4 arkadaşlar. Öleceğimi sandım. Ben onları 2 kişi zannediyordum ama yapacak bir şey yok kardeşim. Elinize sağlık. Hepinizi çok seviyorum. Türk kardeşlerim benim. Bak dedim adam var kardeşim bak. Adam var demiştim. Tutsaydı çok güzel olacaktı. Hem sprey ayarlarımla oynanmış ya.
Marked a location.
Durdu. Bunu da aldık. Susturucuyla Scar'la sıkan sendin değil mi? M4'e geçmiş arkadaş. Buraya girmeyi nasıl başardın kanki ya? Arkamdan sıkma. Gel yüzüme konuş. Arkamdan sıkma. Arkamdan sıkma bir daha. Allah'ım onu var ya, onu motosiklet sandım. Motosiklet sandım.
Araba geldi. Ezdi ezdi, benim öldüreceğim çocuğu ezdi. Ulan ya. Hoppala güle güle. Tamam. Biz şu an bir şey konuşuyordum kankam. Şuraya girip bir hemen bir ağrı kesici enerji bir şeyler içeceğim. Adamın da zaten önümde olduğunu biliyorum. Çünkü önümden sıktı adam. Gördüm seni. 1-7. Hemen yere yat. Hemen yere yat. Evet arkadaşlar, 20 leş 2900'de bir hasarımız var. 29 kişi yazdığına bakmayın. Orası bug'a girmiş. Normalde 99 kişi içerisinden birinci olmayı başardık. Ben bu video özel sizden 200 like bir de abonelik istiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş büyümeye başladık. Hepinizin destekleri için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cansınız.